Evet arkadaşlar, sizlerle bugün PUBG'deki şeyimi
Kısa mı?
Evet arkadaşlar. Açılması biraz uzun sürüyor. Şimdi göstereceğim PUBG'deki kıyafetlerimi. Evet arkadaşlar. İsteyenlere kıyafetlerden gönderebilirim. Silah desenim gitti bir tane. Evet arkadaşlar, açılması biraz uzun sürüyor. Sizde oluyorsa yorum. Evet arkadaşlar,
Ama genel anlamda özellikle
Evet arkadaşlar, açılıyor. Şimdi kıyafetlerimi gösteriyorum. Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar, geldi. Bunları, bu kıyafet almak için size bir sürü göstereceğim şimdi. İlk önce kıyafetimi göstereceğim. Bunu arkadaşlar gösteriyorum. Evet arkadaşlar, bunlar var şuraya. Bunlar var. Bu var. Bu var. Bu var. Bu var. Bu var. Bunlar var. Bir tane çantam eksik. Ve silahlarımdan bir tane tavam eksik. Bir tane tavam. Bir tane tavam kalacağım. Arabam sedan, gördüğünüz gibi sedan. Şimdi danslarım bunlar. Bakın. Evet arkadaşlar, danslarım bunlar. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi adam. Evet arkadaşlar, gözlük işareti. Gülme işareti. Evet arkadaşlar, el sallama. El sallama. Evet arkadaşlar, el sallama olduğuna şimdi alış.
Ve depremler
Arkadaşlar bir de bunlarımız var.
Türk
Burada hiçbir şey yok.
depremlenmeden
İsmim Ölümsüz Zeki, bir de onu gösterecektim.
yapılmak çok zor.
Evet arkadaşlar, buraya giriyoruz. Evet arkadaşlar, buraya girdik mi çıkıyor zaten. İsteyenler buradan alabilir. Göstereceğim. Pardon, buradan değil. Nereden de? Buradan alabilir. Heh. Evet arkadaşlar, buradan.
Bakalım yakalama şansımız o kadar arıyor.
Evet arkadaşlar, buradan şimdi açılacak.
Kadar da
Evet arkadaşlar. Şimdi buradan bir tane zar var. Zar BC'lerine. Bir bakayım, ben hiç olmuyor.
yolcu yöntem olarak
Ben sabahleyin şey yaptım. Bakın bu uçak nerede şimdi benim? Uçağım burada. Evet arkadaşlar, buradan başlıyor. Star'dan zarı sallıyorsun, zar ediyorsun. Zar ettikten sonra bunları alıyorsun. Sonra zara basıyorsun. Zarlar geliyor işte. Kıyafet de bu. Silah desenleri, paraşütler, tavalar, silah desenleri. İşte bu kadar. Haydi hoşça kalın.
son yapılan.